Evet. Şu anda Bayburt'tayız. Şu anda Erzurum'a gelmiş bulunmaktayız. Erzurum'u simgeleyen kayakçımız. Şöyle kayak merkezine gidiyoruz. Palandöken'e gidiyoruz şu anda. Hava çok güzel. Trabzon'a yağmurlu bir güne çıktık ama burada güzel bir hava bizi yakaladı. Erzurum şehir merkezinden geçiyoruz şu anda. Şu anda Palandöken'deyiz arkadaşlar. Şu anda Palandöken Kayak Merkezi'ne geldik arkadaşlar. Tabii ki şu anda Haziran ayında olduğumuz için kar yok. Hava güzel. Güzel güneşli bir gündeyiz. Şuradan bir görüntü alayım size. Öyle. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Biz şimdi Trabzon'dan sabah 9'da çıktık. Şu anda Erzurum'a geldik. Hava güzel, Palandöken'deyiz. Arkadaşım Serpil.
Merhaba.
Nasılsın Serpil'cim?
Ay çok iyi, hava çok güzel.
Havada çok güzel, süper. Sabah yağmurla çıktık.
Mis gibi. Evet.
Şu anda güzel bir hava.
Biraz rüzgar var ama olsun.
Olsun, havası güzel, çok güzel.
İdare ediyor. En azından yağmur yok.
Evet. Aha.
Sabah gelirken bayağı bir yağmur.
Bayağı soğuktu, evet. Şöyle size bir görüntüler alayım arkadaşlar.
Oteller var karşıda. Şöyle oteller şu anda hep kapalı. Burası kışın daha çok faaliyette oluyor kayakçılarla birlikte. Burası tepe olduğu için biraz esintili ama yine de çok güzel. Arkadaşlar. Tur başkanımız Melike Hanım.
Evet, hadi Melek Hanım. Otobüse biniyoruz.
Tur başkanımız Melike Hanım.
Otobüse biniyoruz. Buyurun.
Melike Hanımcığım, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Efendim.
Sayenizde geldik buraya. Vallahi size borçluyuz yani.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere, minnettarım arkadaşlarım.
Hı hı. İnşallah, inşallah yani.
Keyif alıyorum sizinle.
Çok güzel bir tur, evet çok güzel bir tur oluyor. Daha gezecek olduğumuz yerler çok tabii. Daha sonra görüşeceğiz yine.
Çok, çok. İnşallah.
Şu anda Palandöken yazımız. Video çekiyorum da.
Göz görmediler. Taş gibi bir yer.
Çok güzel yapmışlar.
Hiç yazı görmedik. Kışta doğru. Tam yapay pist. Yapay pist. Yapay.
Şu anda çağ kebap yemeye geldik.
Aldık da şey.
Restoranta geldik arkadaşlarla. Erzurum'un meşhur çağ kebabı.
Bana değil bir tane. Tamam. Hani acılı yemem.
Şöyle.
Acılı değil. Acılı değil. Ha, acılı değil.
Şöyle resimler.
Kız bir elinde çek. Bizi çeksene. İkimizi. Kız ikimizi niye? Burnumu yaptırayım öyle çekelim.
Serpil'ciğim afiyet olsun. Yemeğe geldik şu anda.
Teşekkür ederim. Sana da afiyet olsun.
Sağ ol canım. Çağ kebap yiyelim bakalım nasılmış.
Yiyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şu anda yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Daha sonra çayımızı alacağız şimdi. Buradan çay var. Şu anda kadayıf tatlımız. Çayımız.
Şu anda Erzurum yağmur başladı.
Arkadaşlar, Kümpetlere geldik. Burada hep beraber.
Çifte minareler.
Yağmıyor öyle şakır şakır.
Yok ya, olabilir.
Ha, o başka tabii ki.
Ya. Bak şimdi açarak girdik o.
Grup arkadaşlarla birlikte.
Haydi bakalım. Yaylanmayın çabuk. Yaylanmayın şöyle. Buradan aşkım. Buradan geçelim.
Şu anda müzenin önündeyiz arkadaşlar. Şöyle. Erzurum evleri.
Hepsini kullanabilirim. İkili gibi herkes daha çekim benim de.
Şu anda arkadaşlar müzenin içindeyiz. Şöyle görüntü alıyorum size müzeden. İlginç. Şöyle görüntüler. Müzeden görüntüler.
Yabani hayvanlarla beslenilen bir hayat.
Arkadaşlar müze.
Ellerine bakıyorum da ellerine. Hiç farkı yok şey canlıdan.
Müzenin içi çok hoş.
O zamanlar sirkin üretim teknolojisi oldukça basitti. Metal bir kumu arasına yerleştirilen iki kalıba üstten bir çekiç darbesi vurulmasıyla damgalanmış oluyordu. İlk mucit gümüşü eritecek ısıyı ulaşmaya çalışırken hiçbir şey kolay olmadı.
Şu anda çalışanlar arkadaşlar. Ocakbaşı demir dövüyorlar.
Sikkenin yok edilmesi ve ticaret.
Meşhur oltu taşlar arkadaşlar. Şöyle bir fil, koca fil. Arkadaşlar. Sergide. Şöyle doğadan görüntüler.